Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan büyük bir başarıyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi 10.974 kupayım. 11.000 olacağız. Hatırlıyorsanız ya da izlediyseniz yaklaşık bir hafta önce 10.000 kupa olmuştuk sizlerle birlikte. Şimdi 11.000 kupa olacağız. Hadi videomuza geçelim. O iyi kurtulduk ondan. Ölürdüm çünkü ben ona ya. Çok iyi geldin. Allah keserim ki, keserim ki. <laughs> Kestim. İnşallah keserim yalnız. Bunu herkes de bana gelmekte şu anda. Bir de gelmesin bana ya. Ah be kaçtı. Ona uyuz oldum ya. Kaçmasını alırdım. O yokta da mevzu var. Gideyim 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 gideyim. Yok gitmeyeyim, vazgeçtim. Ben burada yokum. Ah be öldük ya. Ama kesmiştim onu. O güzel dördüncülüğü bize verdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok az kaldı. 21 kupa kaldı şu anda. Ben bunu da keserim ama ya. Ya sen kaşınıyorsun değil mi? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben o enerjileri senden geri alacağım ki. Hayır, ben anlamıyorum neden yapıyorsun. Aynen kaç öyle. Çok iyi. Ah vallahi beleş değilmiş ya. Kaçmış adam, ben öyle zannediyordum. Hayır ya, neden ya? Öf. Olsun ya, devam. İyi gidiyoruz. Çok az kaldı 11 bine, mega kutu açıyorum.
Oo, ben bunu keserim ya. Aa. Ya nasıl ya? Nasıl 10'uncuyum ya? Kafayı yiyeceğim ya. Of, nasıl 10 ya? Nasıl ya? Of. O direkt geliyorsun sen. Gel gel, bekliyorum. Hiç sıkıntı yok. Abi benim senin yanına gelmem lazım, yoksa öleceğim ben burada. Of, kafayı yiyeceğim ya. Her gelen beni keser zaten. Her gelen ya. Gel gel. Şel alacağım şimdi 20 rütbe. Gelecek herkes ya. Ben direkt kaçayım şuradan, yoksa ölürüm ben orada. Şu kutuları alayım sakince. Şu hangisi yukarı ışınlanıyordu? Buydu galiba. Allah, niye geldin? Sen kimsin? Ne ara geliyorsun? Al işte -1. Bu gidişle zor 11.000 kupa oluruz vallahi, öküz gibi adamlar geliyor. Ya videodayken eksi yemek zoruma gidiyor ya. Çıldıracağım ya. Aha aha aha. Ya bu benim yanıma atlarsa. Vallahi atlıyor ya. Şundan. Geldi.
Çok iyi ikinizi de kestim. Şansa buraya gelmem bayağı iyi oldu. Allah sen niye geldin? Ya sen niye geldin buraya? Of. Ölmedi. Ben şuradan çıkayım yoksa çok büyük sıkıntı bana. Canım da olmasın hatta direkt git. Bismillah. Oha. Kaçmayı tercih ederim. Geliyorum artık, yapacak bir şey yok. Yes. 10 kupa geldi şimdi. İyi oynadık ha. Yok daha alamadık. Son 8 kupa kaldı ya 11 bine. Hadi bakalım bu şekilde devam edelim inşallah. Keserim ben bunu ya. Yes, kestim. Uzaktan uzaktan, çok yakınlaşmayacaksın ya. Bu haritayı çözdüm ben ya. Çok rahat kupa kasılıyor. Ve iyi de harita arkadaşlar. Dünden beri oynuyorum ya. Sardı. Oha. Nereye geldim ben ya? Sen de şuradasındır. Nasıl gördüm yine 8 bit bak. 8 bitle hep VS'ye kalırız ve keserim. Gerçi şu an yine kazandık. 11.000 kupa olduk şu anda. Kaçtı bak, kaçtı. Ah! Fake atıyor bana. Gelse de. Hadi gel. Oo, oraya kaçmış.
Ah, nasıl ya? Ucu ucuna. Evet, 11.000 kupa olduk arkadaşlar. Ve bam. Yes. Neyse, mega kutuyu ben sonra açacağım arkadaşlar. Ondan da bir şey çıkarsa zaten bu videoda gösteririm herhalde. Hadi bakalım, ben mega kutu açayım. Evet arkadaşlar, mega kutuyu açacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır, açıyorum. Açtım. Bismillah. Ah be, yapma ya. Yapma ya. Neden ya? O kadar kupa kastık geldik, bu mu ya? Şimdi 12.000'de mega kutu var, bir de 40'ta var. Aynen. Bu kadar. 11.000 kupa olduk. Yani 12.000 de olacağız yakında. Büyük ihtimalle bu da bir hafta falan sürer. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.